Ayakkabıcılar Çarşısı şimdi İzmit'in hemen hemen en eski çarşısı. Bir yüz senelik bir tarihi var ve değişmeyen tek yeri burası yani. Bir de eski tarihi hamam olarak geçiyor burası. Bayağı eski yani. Çocukken şu dükkana ilk girdim. Ee, baktım burada usta güzelce çalışıyor. Kafama dank etti. Dedim ki ya benim dedim yapacağım tek iş bu. Ustaya dedim çırak olarak beni alır mısın? Alırım dedi. O gün başladım, bir daha da böyle gidiyor. kırk iki senedir buradayım. Şimdi bu fotoğrafın hikayesi, ilk e, bu dükkana geldiğim zaman çıraktım işte. O zamanlar tabii renkli fotoğraf falan yoktu. Siyah beyaz. Benim patronum da İzmit'in ilk fotoğrafçılarından. E, geldim, dedi ki oğlum bir resmini çekeyim dedi. Anı olarak kalsın dedi çıraklık. Siyah beyaz saklarsın dedi. Vallahi Ayakkabıcılar Çarşısı'nın önemi Kocaeli için çok önemli. Hemen hemen İzmit halkının, Kocaeli halkının ayakkabı deyince ilk akla gelen yeri burası. Hem eski olması hem de milletin gelip çoluğunu çocuğunu ilk burada ayakkabılarını alıyorlar. Her türlü ihtiyacını da gideriyorlar. En, en güzel anım diyeyim ben sana. Bir gün minibüsten indim, işe geliyorum, dükkanı açacağım. Ben indim minibüsten. Bir bayan da arkamdan indi. İnerken ayağa takıldı, topuğu kırıldı. Kadın dedi kaldım dedi, şimdi ne yapacağım, ne edeceğim, topuksuz, topuğu elinde şimdi. Ben dedim ki bayan dedim gel ben halledeyim. Sen dedi nereden yapacaksın ya dedi. Nasıl halledeceksin dedi. Hallederiz dedim, sen merak etme. Bayanı aldım geldim. E, dükkanda kapalı dedi, tamirciye getirdim beni ama açarız abla dedim. Açtım şimdi, o da şaşırdı. İçeri girdim, topuğunu falan yaptım. Kadın teşekkür et. E, abla dedim kusura bakma dükkan benim ya dedim. Tesadüfen seni getirdim buraya ama kusura bakma dedim. Topuğunu işini gördüm, hallettim. En güzel anılarımdan biri yani. Çok insan geldi geçti, çok esnaf öldü. Ben isterdim ki hani zamanında bu kişileri anmak, bir araya hatıralarını toparlamak. Hep içimden gelen o şeydir. Eskileri bir araya getirmek ama zaman onu gösterecek. İnşallah bir gün o da olur. Biz ayakkabı tamircilerin artık devamı yok. Son nesiliz. Belki on sene sonra tamirci diye bir şey de göremeyecek İzmit'in halkı. Çünkü hiçbirimizde artık bundan sonra çırak yetişmiyor. Yani bitti gibi bir şey bu meslek. İnşallah hayırlısıyla herkese güzel bayramlar diliyorum. Bundan sonra da devamını dilerim inşallah.